altı Mart iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, GÜNAYDIN saatine hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Türkiye siyasetinde yirmi dört saat e, o kadar önemli ki, saniyelerin, dakikaların o kadar önemli olduğu anlar yaşadık ki e, şu son yirmi dört saat belki Türk siyasetinin önümüzdeki beş, on, belki yirmi yılına yön verecek şekilde gelişti. E, biliyorsunuz ki Cuma günü yapmış olduğum GÜNAYDIN saatinde Meral Akşener masadan kalkmıştı. Meral Akşener altılı masaya geri döndü. E, gerçekten şu son bu sabah itibariyle başlayan e, görüşme trafiği, liderler arasında, siyasetçiler arasında, e, İYİ Parti'nin, C H P'nin kurmayları arasında yapılan görüşmeler e, bir noktaya kadar geldi. Bugün normalde Saadet Partisi liderliğinde bir toplantı yapılacaktı ve aday açıklanacaktı. Kemal Kılıçdaroğlu, e, Meral Akşener'in masadan ayrılmasının ardından beş parti, yani C H P ile birlikte beş parti Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklayacaktı. Fakat bu sabah e, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş önce İYİ Parti Genel Merkezi'ne gitti, Meral Akşener'le görüştü. Daha sonra bu görüşme çok kısa sürdü. E, iki başkan da, iki belediye başkanı da yapmış olduğu açıklamada şu ifadeleri kullandı: biz Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız dedi ve Meral Akşener'i masaya davet etti tekrardan. Daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu e, bu görüşmeye dahil oldu. Dörtlü bir görüşme yapıldı. Bu görüşmede Meral Akşener, Mansur Yavaş ve e, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yardımcısı olması teklifini sundu. İcracı Cumhurbaşkanı yardımcısı olma teklifini sundu. E, ve bu teklif Kemal Kılıçdaroğlu tarafından kabul edildi. Meral Akşener masaya döndü. Kemal Kılıçdaroğlu İYİ Parti liderini İYİ Parti Genel Merkezi'nden aldı. Orada görüştüler. Bu teklif sunuldu ve şu an e, Saadet Partisi liderliğinde bu toplantı başladı, başlayacak. E, artık liderler yavaş yavaş Saadet Partisi Genel Merkezi'ne geliyor. Bir anda neydi, ne oldu? Yani e, ben şöyle özetliyorum aslında. İş şuraya döndü. Holosko artı bir miktar para olayına döndü. Yani teklifler, e, anlaşmalar, bir pazarlık e, süreci yaşandı aslında. E, Kemal Kılıçdaroğlu burada aktif rol oynadı. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Altılı Masa'nın bütün üyeleri çok yoğun bir şekilde bir siyasi trafik yaşattı Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne. Bakalım ne olacak bu akşam? E, aday açıklanacak artık şu anda. Altılı Masa tekrardan toplanıyor. E, son görüşmelerini yapacaklar. Artık bir yol haritası açıklanacak. İnsanlar Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı, Kılıçdaroğlu mu aday olsun derken üçü de e, aslında teknik olarak aday olmuş oluyor. E, çünkü Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda çok muğlak, çok boşluk bulunduran bir madde. Eğer ki Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı aday olarak açıklanırsa belediyedeki görevlerinden istifa etmeyecekler. Çünkü e, ancak seçim olduktan sonra e, Cumhurbaşkanı tarafından çıkartılacak bir kararnameyle bu görevlere atanacak iki isim de o zamana kadar görevlerinin başında kalacaklar. E, biz hukukçular için de çok ciddi bir siyasi, e, bu yaşanan siyasi durumu hukuki olarak çözümleme kapısı açıldı. Bunun üstünde çok ciddi tartışmalar anayasa hukuku profesörleri tarafından e, yapılacaktır. Gerçekten çok garip bir yirmi dört saat yaşadık. Belki daha da yaşayacağız. Masadan neler çıkacak? E, ben sizlere aktarmaya devam edeceğim değerli izleyicilerim. İkinci olarak aslında deprem gerçeği var Türkiye'nin. Bir ay oldu. Bugün depremin üstünden tam bir ay geçti. E, ve biz depremi unutmamamız gerekiyor. Hala e, depremden etkilenen illerde Hatay, Maraş, Adıyaman, Elazığ, Kilis, Diyarbakır, Antep, başta olmak üzere Kahramanmaraş. Bu illerin hepsinde hala eksiklikler var. Ee, yardımların tekrardan başlaması gerekiyor. Evet, en başta yardımları yaptık ama bu yardımları tekrardan yapılması gerekiyor. Evet, ben GÜNAYDIN saatini şu anda bütün gelişmeleri böyle aktardım. Biraz uzun oluyor, uzun olacak. Yapacak bir şey yok. Ee, tekrardan gelişmeler oldukça sizlerle birlikte olacağım. Benim dünyama eşlik etmek isterseniz beni takip etmeniz yeterli. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.